Ve programımızda bu dakikalarda Doktor Nil Keskin bizimle birlikte olacak. Davranış bilimleri uzmanı kendisi ve tabii ki Doktor Gönül Ateşsaçan'ın programında hoş geldiniz dedikten hemen sonra sözü iki hanımefendiye bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. E, doktorum hoş geldiniz. Sevgili Nil Keskin, e, özellikle davranış bilimleri konusunda uzmansınız ama pek çok kitabınızı biliyorum. Hatta biz aynı yayın evinden e, yayınlarım, e, kitaplarımız çıkmıştı. Ama kadınlar üzerine iyileşmeyi hem fiziksel hem mental iyileşme olarak bakış açınız. Acaba bize birazcık bilgi verebilir misiniz? İnsanların davranış modelleri, kadında biz hangi davranış modeliyle girdik yaşama doğduğumuzdan itibaren? Siz onlara nasıl bir destek? Bu davranış modelleri değişince neler değişiyor? Çok konuştum. Buyurunuz.
Evet, evet. Şimdi aslında e, uzun zamandır benim de hem akademik tarafta hem bireysel hem kurumsal tarafta e, evet e, yaptığım araştırmalar, bulgular gösteriyor ki biz kadınlar aslında farklı coğrafyalarda da olsak, farklı formasyonlarda da olsak, farklı yaşlarda da olsak benzeşir dönemlerden hep birlikte geçiyoruz.
Tarihçisiniz de ayrıyeten bu arada.
Ve o geçirdiğimiz dönemleri ister istemez içinde bu yaşadığımız ataerkil ortamların, eril ortamların sonucu olarak da yine benzeşir şekilde davranışlarla hayatımıza dönüştürüyoruz. Tabii ister istemez bunların sonucu olarak da yine ortak bir takım mental, zihinsel sorunlar ve tabii ki de fiziksel sorunlar yaşıyoruz. İşte benim aslında odaklandığım alan hem kökten o zihinsel sorunları ele almak, ilişkilerdeki sorunlarımız gibi, tükenmişliklerimiz gibi, yorgunluklarımız gibi, ruhsal anlamdaki o bitkinliklerimiz gibi, hem de bunların aslen hizmet ettiği maalesef pek çok Dünya Sağlık Örgütü'nün de, Halk Sağlık Örgütü'nün de anonse ettiği, özellikle de kadınlarda gözüken spesifik hastalıkların köklerine doğru inmek.
Neden?
Dolayısıyla onların çözümlenmesine de tamamlayıcı tekniklerle aslında yardımcı olmak.
E, bildiğim kadarıyla e, eril ve dişil enerji konusu da çok önemli. Sevgili seyirciler, bizler çalışırken e, bazen hani eril tarafımız aslında eril ve dişil dengede olması gerekiyor zaman zaman ama bu konuda eril taraf geri çok ön plana çıkabiliyor iş hayatında. Sonra evde bu da çok ön plana çıkıp sorunlar yaşayabiliyoruz. Bu konuda da çok pek çok çalışan kişiye eğitim serilerim var diye biliyorum.
Hı hı, hı. Evet, evet.
E, kadınların birazcık bize davranış modellerinden bahsetmem mümkün mü? Nasıl kalıplardayız?
Tabii. Şimdi aslında e, biraz önce o bahsettiğimiz, senin de ifade ettiğin gibi yaşadığımız ortam zaten eril. Yani iş hayatının içerisinde olalım ya da olmayalım, eril bir takım ortamların içindeyiz.
Evet.
Eril ortam ne getiriyor? Rekabet getiriyor, hız getiriyor, sürekli bir şeylere yetişme zorunluluğu getiriyor.
Hı hı.
İşte o noktada aslında kadının içinde var olan ve normalde daha yüksek seviyede olması gereken dişil oluş halinden kadın uzaklaşmaya başlıyor.
Baskılanıyor.
Evet.
Şimdi onu aslında Harvard Üniversitesi öğretim görevlisi Carol Gilligan çok güzel ifade ediyor. Diyor ki kadın mevcut günümüz koşullarında o merkezinden uzaklaştığı için iki tane eksene çok fazla gitti. Ya aşırı dişil olmaya başladı, pasif, ürkek, kurban psikolojisi dediğimiz o hale girmek, mağdur, söylenen, şikayet eden hale doğru ya da bu sefer yetersiz dişile gitti ki o bizim işte maskülenleşme dediğimiz daha dominant, daha kontrolcü, daha mükemmelliyetçi ve onun beraberinde getirdiği gerginlik, öfke vesaire vesaire.
Mağdur, kurban, evet.
Şimdi her iki uçta olan bir kadının doğal olarak da hem kendi bedenine hem kendi zihnine büyük anlamda tabii ki zararları olmaya başladı. İşte o zaman e, iki uçta olan davranış modellerine baktığımız zaman örnek veriyorum o aşırı dişil dediğimiz uçta yani aşırı verici. Şimdi annelerimizi düşünelim. Bir önceki jenerasyonumuzu, evet, aşırı verici yani aslında kendindeki o oluş halinde, varoluş halinden uzaklaştığınız zaman ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Kurban rolü hem de.
Bir şeyleri kapatmak, bir şeylerin üzerini örtmek için bu sefer vermeye başlıyorsunuz. İşte o vericilik hali kadında çok yoğun meme bölgesi rahatsızlıkları, kalp kardiyovasküler rahatsızlıklara kadar gidebilen, pek tabii ki hekimsel desteklerin yanı sıra alınabilecek tamamlayıcı tekniklerle aslında daha biraz daha yumuşatılabilen bir takım noktalara geliyor. Yani davranış bilimci olarak biz olaya şöyle bakıyoruz. Her davranışın mutlaka aşırısının bedende bir etkisi oluyor. Dolayısıyla farkında olmamız lazım. Hele ki bir kadınsak hızla ve acilen kadınlığımıza, hayatımıza sahip çıkmamız gerekiyor.
Sahip çıkmak. E, gerçi bedendeki duyguları sevgili seyirciler çok önemli noktalardan bahsetti Nil Hanım. E, bedendeki duyguları vurdum duymaz davranıp algılamadığımız zaman maskeli yaşamayı öğretiyoruz. Çünkü modern yaşama alışmak için.
Evet.
Bu sefer o duygular hep bedende birikiyor ve biriktiği bölgeye göre e, hastalıklar meydana geliyor. Zaten çok net.
Kesinlikle.
İşte sağ taraf diyelim işte geçmiş, sağ, e, bir tanesi gelecek.
Kesinlikle.
Birçok hastalığın pek çok nedeni var ama asıl durum biz her şeyi kabul edersek, dışarıdan değişimin başlayacağını düşünürsek bu hata. Nil Hanım bu konuda çalışıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hep bu konuyu konuşuyoruz biz programlarımızda da. Değişimi siz başlatırsınız. Dışarıdan ne geldiğinin önemi yok. Siz ayağınızı kaldırmazsanız değişimi başlatamazsınız.
Kesinlikle. İçeriden dışarıya. Evet.
Evet, mesela Nil Hanım da çok yoğun çalışıyor ama eril dişil enerjisini kişisel olarak dengeliyor diye düşünüyorum.
Pek tabii ki bu bir adanmışlık yol. Bunu ifade etmekte fayda var.
Hı hı.
Yani birdenbire kendi içinizde merkezlenmeniz, birdenbire hayatınızın merkezine kendinizi almanız çok kolay değil.
Çok değil mi? Evet.
Çünkü dışarıdan çok fazla uyarılıyorsunuz.
Hı hı.
Dışarıdan çok fazla beklenti içerisindesiniz.
Bir sürü görevimiz var.
Evet, ben toplumsal cinsiyet dengesinin de bir erkek meselesi olmasının dışında bir kadın meselesi olduğunu düşünüyorum.
İnsan meselesi aslında.
O kadar. Çünkü e, biz eğer ki üzerimizdeki bu yükleri atmak için cesurca hamlelerde bulunmazsak o zaman onlar bizim üzerimize daha çok yapışıyorlar.
Hı hı.
Senin de ifade ettiğin gibi biz de o maskeleri takıp o rolün içerisinde Oynuyoruz.
Rol alıyoruz, evet.
O yüzden de ben özellikle tabii kadınlar özelinde çok fazla araştırma ve çalışma yaptığım için kadınlardaki bu farkındalığın yükselmesi, bu bilinç seviyesinin yükselmesi üzerine e, onlarla beraber evet tabii ki özel çalışmalar vesairenin ötesinde yapabildiğim kadar e, merkezlenmelerine yönelik, yani dişil oluş halinin ne demek olduğu, süreç odaklılık, anda kalabilmek, varlığıyla beraber mutluluk sebeplerinin seçimi, evetlerinin hayırlarının seçimi, aşırı vericilikten alma verme dengesine geliş gibi bir takım çalışmaların e, önemli olduğunu düşünüyorum.
Konsantre. Hı hı. Hı
Şimdi biraz önce senin söylediğin o bedendeki e, durum noktasında da işte orada uzun yıllara varan araştırmalarım çok net gösteriyor ki biz e, gelmiş olduğumuz evrimleşme, bizim o geçmiş çağlardan bu yana aslında özümüzde var olan erdemlerimizden bizi kadınlar olarak uzaklaştırdı ve biz eylemsel varlıklara döndük.
hı.
İşte o noktada bedenimiz aslında bir nevi buna adapte olmakta zorlanıyor. Erdemsel varlıklar olduğumuzda nasıl biliyoruz? Aslında Paleolitik çağdan Neolitik çağa. Elimizde bütün kadını temsil eden bulgular kadının o toplumları hep yukarıya doğru erdemleriyle çektiğini gösteriyor.
Evet, kesinlikle.
Şimdi e, bir Venüs heykelleri var. Bakıyorsunuz Paleolitik çağda e, efendim e, Avrupa'nın batısından Çin e, Baykal Gölü'ne kadar kadını temsil eden göğüsleriyle, kalçalarıyla olduğu gibi varlıklarını gösterebilen feminen birer kadın.
Feminen kadın. Evet.
Yani varlığının natürlüğünde, doğallığında gösterebilen bir kadın.
Evet.
Diğer taraftan geliyorsunuz Neolitik çağa, bizim topraklarımıza geliyorsunuz, Çatalhöyük'e geliyorsunuz. Bakıyorsunuz çıkan bütün bulgularda ana tanrıça, iki tane aslanla korunan o kadar özel bir kadın ki iki aslanla
Aynen. Hı hı. Ve pelvis geniştir doğum yapması için genellikle bütün figürlerde.
bütün figürlerde böyle.
Aha, çünkü doğuma, üretime aday.
Dolayısıyla üreten kadın, yaratan kadın ve en önemlisi toplum tarafından onore edilen kadın.
Hı hı.
Ana yanlı bütün toplumlarda biz bunu görüyoruz. Şimdi devam ediyoruz oradan Mezopotamya, Babiller, Mısır'a doğru geçiyoruz. Bunun devam ettiğini görüyoruz. Hatta kanatlanan tanrıçaları görüyoruz. Ve sonra tek tanrılı dinler ve peşi sıra gelen ataerkil o bahsettiğimiz devrimleşme yapısıyla beraber bunun kaybolduğunu görüyoruz. Aslında burada altını çizmemiz gereken şey şu. Kaybolan şeyi geri kazanabilir kadın. Çünkü aslında kodlarında var.
Hı hı. Var.
Ee, o yüzden biz şey demeyi seviyoruz sevgili Gönül, biliyorsun.
Aa, harika.
Bir gün her kadın yeniden tanrıça olacak diyoruz.
Taçlan. Çok yakıştı bu arada. Bence başında kalsın.
<laughs> Kalsın, evet.
Ee, Nil Hanım e, bize çok önemli şeyler söyledi. E, gerçi kendi kitapları da var sevgili seyircilerimiz. Pek çok e, yayınları var ama burada en önemli konu, konu hani kadın erkek e, meselesi değil. Kadınlar gücünü aldığı zaman e, toplumda çocuk, kadın, erkek herkesin yaşamı daha kolaylaşacak.
Aynen.
Çünkü sert uçlarımız olduğu zaman hem bizim davranış modelimiz önce değişiyor, sonra da hastalıklara yol açıyoruz.
Kesinlikle.
Ama bunları değiştirmek için E, destek alabilirler. E, herhangi birisinden, senden destek alabilirler. Ama asıl konu burada o davranışını önce bir önderle değiştirip sonra ev ödevlerini de yapması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii rehberlik her zaman almak çok güzel.
Mutlaka.
Ben de uzun yıllardır bu konuya girdiğim yolculuğun içerisinde bir sürü rehberle tanıştım. Bir sürü rehberle çalıştım, öğrendim, biriktirdim.
Değil mi? Hepimiz işimizle iyileşiriz. Ben buna inanıyorum.
Mutlaka, mutlaka. Şimdi onların önemli olan tabii ki e, sentezini doğru yapabilmek. Ben o sentezi sunmaya çalışıyorum.
Süper.
Yani aslında ben edindiğim bilgileri bir nevi kanal olmaya çalışıyorum.
Aslında kısa yol tuşlarını söylüyorsun. Evet.
Aynen öyle söyleyebiliriz.
Çok güzel kısa yol tuşları gibi.
Çünkü çok aslında bilinmesi gereken net konular var.
Çok güzel.
Ee, bunlardan bir tanesi mesela e, özellikle altını çizerek söylüyorum. Elimdeki bulgular da çok net gösteriyor. Pelvik çukuru dediğimiz rahim alanı kadının ikinci hafıza merkezi.
Hı hı.
E, dolayısıyla kadın aslında rahim ana merkezinde ve o bahsettiğimiz bütün üreme organlarının olduğu pelvik çukurunda bir sürü dert, sorun, problem, acı hepsini biriktiriyor.
Çok güzel. Hı hı. Birikiyor.
Ve maalesef onlar da bazı sorunlara sebebiyet veriyor.
Ben evet çok ilginç bir şey paylaşacağım. Şu anda aklıma geldi. Mesela bazı ülkelerde kadın hastalıkları kırk yaştan sonra çok artıyor sevgili seyirciler. Bizde genellikle doğum sayısı çok yüksek olmasa da bazı bölgelerde kırk yaşından sonra kadınlarda hastalık başlangıcı oluyor. Aslında bu gelecek kaygısı.
Hı hı.
Daha önce mesela Arabistan'da bazı ülkelerde gelecek kaygısı olmayan yerlerde beş çocuk doğursalardı gelecek kaygısından dolayı yok öyle bir duygu. Kadın hastalıkları çok az. Batılaştıkça ülkelerde gelecek kaygısı kadının üstüne geldiği için mesela kadın hastalığı çok yüksektir ve kırk yaşından sonra hani total pek çok organ alınabiliyor.
Evet.
Bu gerçekten çok önemli ve üretim durduğunu hissediyor kadın. Ve öyle de oluyor aslında, gerçek olmasa bile ama spiritüel olarak da organsal olarak da böyle çok önemli bir şey söylediniz.
Evet. Ya buna şöyle bakmak lazım. Pek tabii ki e, Batı tıbbının ortaya koyduğu bir sürü çözümlerle beraber pek çok rahatsızlıklarımıza çözüm üretebiliyoruz.
Mutlaka. Çözüm geliyor.
Bizim bahsettiğimiz özellikle teknikler bütün tamamlayıcı teknikler. Yani süreçlerin içerisinde farkındalığı yükseltmek, biraz da kendilerine aslında, o yüzden dedim kadının kendine e, sahip çıkması lazım diye, bedenen, zihnen, ruhen güçlendirip önlemek bazı şeyleri.
Bedeni güçlendirmek. Tabii.
Şimdi biraz önce bahsettiğimiz o pelvik çukurunun böyle bir eğer depolama gibi bir gücü varsa ne aldığımıza dikkat ediyor olmamız lazım hayatımızın içine, ne konuştuğumuza, neyi ifade ettiğimize.
Çok önemli. Ne konuştuğumuza, kimlerle birlikte olduğumuza.
Kesinlikle. Yani acaba çevremizde çok fazla toksik insanlar mı biriktiriyoruz, toksik olaylar mı biriktiriyoruz ve bunlardan acaba doğru tekniklerle arınıyor muyuz? Çünkü kadın bedeni aynı zamanda arınma hediyesiyle beraber gelmiş bir beden. Adet döngüsü bir kadının en güzel arınma e, tekniği ama biz bunları hepsini unutmuş durumdayız.
Evet, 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 kesinlikle. Farklı suçluluk gibi biliniyor mesela.
Suçluluk gibi biliniyor. E şimdi bir orta çağ tarihi yaşamış bir evrimleşmemiz var. üç yüz yıla kadar e, süren kadınların aslında bu sezgisel güçlerini, erdemsel güçlerini kullanmalarından men edildiği bir tarihimiz var. Dolayısıyla Bazı şeyler hatırlatılarak, bilinçlendirilerek ve doğru tekniklerle, bütünsel tekniklerle uygulandığı zaman aslında mental ve fiziksel sağlığa ulaşması kadınların mümkün diye düşünüyorum.
Muhteşem anlatıyorsunuz. Tabii sevgili seyirciler, hem tarihi, hani geçmişi bilmeyen gelecekte plan yapamaz ama e, şey gibi dinledik Nil Hanım'ı, değil mi? <laughs> Yani hem tarihte nasıl davranılmış, şimdi davranış modellerimizde bize ne görev düşüyor? Peki son olarak vaktimiz kaldı mı? Son olarak evet
E, kitabı isterseniz bakalım.
Evet, tabii.
görelim mi?
Tabii kitap, kitap e, aslında biraz önce söylediğimiz o kendimize sahip çıkma, kadınlığımıza sahip çıkma, dişil özlerimize sahip çıkmayı ve bunun yollarını anlatıyor.
Çok güzel.
Yani e, bütünsel tekniklerden kastımız nefes teknikleri gibi amigdalayı özellikle daha reaktif olmak yerine daha sakin ve dingin dişil özde e, geliştirmek gibi. E, yoga teknikleri gibi, yani biraz daha oluş halimiz, varlığımız, ruhumuzla bir olmamız, koşturmadan biraz yavaşlamamız gibi teknikler, bir sürü teknikleri içeriyor.
Muhteşem.
O anlamda ulaşılabilir olduğu için de çok öneriyorum.
Başucu kitabı.
Kadınların bu yola girmesi benim için gerçekten çok yaşamsal bir amaç.
Gurur veriyor hem de.
Ee, her bir kadına bile bir günde dokunabilsem çok mutlu oluyorum açıkçası.
Bizim için de çok büyük mutluluk verici. Gerçekten e, çünkü geleceği her zaman yapılandıran kadındır. Bunun için size çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sormak istediğim
Ben teşekkür ederim.
Hocam e, sormak istediğim bir şey var.
bir şey var mı? Kadınları taçlandıralım.
Bir yandan da şunu söylemek istiyorum. E, ben hep kadınlarla da tabii e, sürekli konuştuğum için de şimdi çok güzel anlattınız kadını ama siz de sizin yaptıklarınız da o kadar önemli ki kadın kendini güzel hissettiğinde de bence, değil mi, o içten gelen o özgüven ve bütün o yapabildikleri çok önem kazanıyor.
Çok, tabii sürekli.
Bunun için de tüm medikal estetik uygulamaları e, adına da size teşekkür etmek lazım.
Teşekkürler. Bakış açımızı, evet.
Çünkü kendimden de biliyorum ki güzel
Kesinlikle.
Teşekkürler.
olduğunda çok daha iyi hissediyoruz.
Tabii. Çok güzel bir nokta.
Ama biz istemeliyiz o değişimi.
Evet.
Çok güzel bir nokta çünkü güzellik aslında bizim özellikle e, davranış örüntülerinde Afrodit davranış e, modelinin ve Afrodit kadınlarının e, önemli bir özelliğidir ve her kadının içerisinde bir Afrodit vardır.
Hı hı. Ki.
Tıpkı her kadının içerisinde bir Persefone dediğimiz, yani saf bilinç, e, masum bilinç
Hı hı.
Hmm.
olduğu gibi Afrodit dediğimiz o biraz daha güzellik ve estetik de vardır.
Cazibe, estetik.
Şimdi önemli olan kadının kendi içerisindeki dişil arketip diyoruz biz bunlara. Yani tekrar eden davranış örüntüleri, benzeşir davranışlar diyoruz. Onları keşfetmesi, hangileri daha baskın onu anlaması ve hayatının bütününde onları kullanması.
Hmm.
Örnek veriyorum, ilişkisinin içerisindeyse Afrodit yanında biraz daha kullanması, iş hayatındaysa Athena bilinci diyoruz biz ona, daha mücadeleci, biraz daha savaşçı profilini ortaya koyabilmesi.
Süper. Hmm, güzel.
Yeter ki bütün bu profillerde çok önemli bir konu yalnız.
E, eril tetiklenmeyi yaşamadan aydınlıkta kalması. Çünkü her bir profilin stres zamanında gösterdiği karanlık tarafları var.
Süpersiniz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok sağ olun hocam. Ben sizin adınıza da teşekkür ettim.
Muhteşemdi.
Gerçekten çok güzel anlattığını düşünüyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Aynen medikal estetik uygulamalarında sizin de anlattığınız gibi süper bir program yapıyoruz artık, herkes biliyor. O da burada her çarşamba perşembe Doktor Gönül Ateşsaçan'la biliyorsunuz ki sizlerle birlikte oluyor. Küçücük bir aramız var, sonrasında buradayız.